Sinan, sürdürülebilir inovasyon kavramını konuştuk. Ancak benim aklıma şu geliyor. Zor zamanlarda, belirsizlikle gerçekten derin belirsizliklerle karşı karşıya kaldığımız zamanlarda o bahsettiğin yılmazlığı, işte çevikliği, bu sürdürülebilir inovasyon bakış açısını nasıl hayatta tutacağız, bunu nasıl başarabileceğiz? Onu da merak etmiyor değilim.
Evet. Dediğin gibi aslında hani her şey, ne diyeyim, dingin sularda aslında inovasyon yapmak kolay ama birazcık e, fırtına çıktığında, hatta rüzgar birazcık daha arttığında aslında bunu nasıl e, koruyacağız? E, aslında önümüzde çok güzel bir örnek var, pandemi, değil mi? Pandemi aslında iki bin yirmi yılında hayatımıza girdiği zaman hiçbirimizin hazır olmadığı bir dünyaya doğduk. Ve o dünyada bir iki yıl, hatta yani belki de etkilerini hala yaşadığımız e, bir dönemde e, bu e, farklı dönemi yönetmeye çalıştık. Burada iki tane örnek geliyor aklıma. Bir tanesi Zoom. Yani hepimizin belki de o dönemde öğrendiği ama çok da o dönemde doğmamış bir uygulamaydı Zoom. Evet. Ve o zaman günlük on milyon kullanıcıdan bir anda üç yüz milyon kullanıcıya erişim sağlayan bir altyapıyı kurmak zorunda kaldı. Bir kriz o krizi fırsata çevirdi. Ama bu ve benzeri uygulamaların aslında temelde neye odaklandığını gördük. Bir tanesi kullanıcı güvenliği, işte veri güvenliği dediğimiz oraya odaklanmaya başladılar. Arkasından Microsoft da geldi, arkasından Webex de geldi. Baktığın zaman hepsi böyle birbirinin arkasından o ihtiyacı görüp o yeni koşullardaki, o belirsiz koşullardaki ana ihtiyacı yönelik çözümler üretmeye başladılar. Bunun arkasından belki de hepimizin hala kullandığı arka planlar, değil mi? O işte evet. sanal arka planlar ve bugün avatarlara kadar giden bir dünyada oradaki ihtiyaç aslında evrilerek devam ediyor. Ama dediğim gibi burada temel kriter şuydu. Bir kriz olduğu zaman da o krizden ben nasıl fırsat çıkartabilirim yaklaşımı. Bunun güzel başka bir örneği de Airbnb. Belki sana sorayım. Hiç hayatında Airbnb'den bir ev kiralama deneyimi yaşadın mı?
Evet, tabii ki.
Nasıl bir deneyimdi sence?
Bir kere çok farklı. İlk başta odaklanıyorsun çünkü alışagelmiş bir süreç değil ama uzaktan da olsa o ev ortamını e, gideceğin yere taşıyor olmak mesela benim için çok güzel bir e, deneyim oluyordu. İnsanı da heyecanlandırıyordu.
Evet. Yani ortak bir şeyleri paylaşma, değil mi, modeli, iş modeli aslında hayatımıza yeni girdi ama işte hem evde hem araçta bir yandan da kendine çok ciddi bir alan buldu ve gittikçe de büyüyor. Ama tahmin edebileceğin gibi pandemi yıllarında aslında Airbnb çok zorlandı. Çünkü insanlar evlerinden çıkma şansı bulamadıkları zamanlarda nasıl bir tatil yerine gitsinler de ev kiralasınlar da hani o zaman bu ne diyelim kullanıma devam etsinler. Airbnb çok enteresan bir şey yaptı. İki şey yaptı aslında. Bir tanesi hemen iş modelini değiştirdi. Dedi ki ben madem ki kısa vadeli ev kiralayamıyorum, uzun vadeli ev kiralama modelini ben kendi iş portföyüme katabilir miyim diye iş modelinde ufak bir değişiklik yaptı. Ve yine çok enteresan, öyle bir dönemde e, müşterileriyle kurduğu iletişimle iki bin yirmi bir yılında halka açıldı. Dedi ki yani ben hala buradayım ama işte bana destek verirseniz ey kullanıcılarım ben bu krizi atlatacağım. Ve belki de çok da güzel bir stratejiyle halktan aldığı, yani o müşterilerinden aldığı destekle E, hem e, sermayesini büyüttü hem de yeni iş modeliyle pandemi sonrası dönemde varlığını sürdürmeye devam etti. Yani aslında bakacak olursak yine bu da başka bir örnek ama e, ikisi de aynı yere gidiyor bence. Krizler hayatımızın bir gerçeği, vazgeçilmez bir gerçeği. Önemli olan bu kriz dönemlerinde ne yaptığınız. Hani hep de seninle konuştuğumuz o, o kriz dönemlerinde o konfor alanından çıkıp kendine yeni bir alan açabilen şirketler, kurumlar ve hatta bireyler e, buradan hatta ve daha, daha da kuvvetlenerek çıkabiliyor. E, ben de sanıyorum hani vereceğim cevabı böyle şekilde özetleyebilirim.
Çok teşekkür ederim. Tüm bu anlattıklarım bana kurumlardan öte, daha doğrusu bunun yanında insanların kendi gelişimleri, sürdürülebilir gelişimleri açısından da bazı ipuçları vermiş oldu. Belki ilerleyen günlerde buna da değiniriz. Çok teşekkür ediyorum Sinan.
Harika olur Emre, sağ ol.